Bizim maceramız üç dört yıl öncesine dayanıyor. Ve spor konusunda hiçbir zaman istikrarlı olmamama rağmen Acelya sayesinde bunu bir hayat tarzı haline getirdim.
Benim gelişim ve bizim Gizem'le birlikte çalışmaya başlamamız pandeminin öncesine denk geliyor. Gerçekten çok rahat ettik çünkü e, biz ne zaman istesek işte en erken saatler hep bize verildi. E, biz burada cam açık, son derece e, pandemi koşullarına uygun bir şekilde spor yapma fırsatı bulduk. E, gelemediğimiz veya yapamadığımız zamanlarda bize özel programlar yazdı. Biz evde bunları yaptık, ona sonuçlarını gönderdik. Yani dolayısıyla gerçekten Gizem'in de dediği gibi bunu bir hayat tarzı haline getirmemiz için bize her türlü desteği ve yardımı sağladı. E, insan olarak da çok seviyoruz ve onunla dışarıda da bir şeyler paylaşmaktan, e, birlikte yürüyüşler yapmaktan, işte yemek yemekten e, çok keyif alıyoruz.
Evet. Çok keyif alıyoruz.
Evet, o yüzden e, bizim için gerçekten bir şans diyebiliriz. E, bizim çok güzel bir e, yolculuğumuz oldu. Umarım da uzun süre devam eder.
Evet.